Türkiye ve dünyanın yüz kırktan fazla ülkesinde çeyrek asrı aşkın süredir güvenilir güç çözümleri sunarken, satış sonrasında verdiğimiz benzersiz hizmetle de iş ortaklarımıza tek seferde kesin ve hızlı çözümler üretiyoruz. Tecrübeli, donanımlı ve işine tutkuyla bağlı kadromuzla yurt içinde ya da yurt dışında kullandığınız güç sistemi ne olursa olsun Teksan kalite ve memnuniyet anlayışını yedi yirmi dört aralıksız hizmetinize sunuyoruz. Bu yaklaşım tüm sınırları kaldırmamızı, nerede, ne zaman, hangi şartta olursanız olun, Teksan güvenini ve gücünü en hızlı şekilde yanınıza taşımamızı sağlıyor. Teksan D N A'sını yansıtan satış sonrası anlayışımız, bireysel ve kurumsal fark etmeksizin verdiğimiz servis hizmetimiz standartlara uyan değil, standartları belirleyen olmamızı sağlıyor. Biliyoruz ki sağladığımız her bir hizmet evimiz olan dünyada birilerinin hayatına dokunuyor. Bu nedenle daha sürdürülebilir bir dünya için yıllardır olduğu gibi yarın da güvenilir gücümüzle her zaman yanınızda olacağız.